Basında, Yunanistan'a kaçan Adnan Oktarcılar yakalandı şeklinde anlatılan şahıslar Adnan Oktar'ın arkadaşları değildir. Geçtiğimiz günlerde Mustafa Arular, Serdar Suphi Togay, Kemal Ayaz, Emre Kutlu isimli şahısların Yunanistan'a kaçmaya çalışırken yakalandıkları haberleri basında çıkmıştır. Ayrıca, cezaları Yargıtay tarafından onanmış Emre Teker, Murat Develioğlu, Adnan Tınarlıoğlu, Serdar Dayanık, Akın Gözüken, Ali Şeref Gider isimli etkin pişman sanıklarında yakalama kararları çıkmıştır. Öncelikle belirtmek gerekir ki, Adnan Oktar davasının bu etkin pişman sanıkları, kesinlikle Adnan Bey'in arkadaşları değildir. Aksine, Adnan Oktar'a şiddetle karşı olan, sırf kendilerini cezaevinden kurtarmak için yirmi ila otuz yıldır her günlerini birlikte geçirdikleri, yalnızca iyilik, güzellik, dostluk gördükleri masum arkadaşlarına iftira atmaktan çekinmeyen kimselerdir. Tutuklanma, hapislerde çürütülme, bir daha gün yüzü görememe, tehditleri karşısında korku ve paniğe kapılarak, iftira at kurtul, dayatmasına boyun eğmişlerdir. Adnan Oktar'ın gerçek arkadaşları ise, iki bin on sekizde düzenlenen operasyon sonrasında suçsuz yere tutuklanarak on sekiz ayrı ile dağıtılan, bir kısmı hücrelere kapatılıp, ağır müebbetlik mahkumlara yapılan uygulamalara maruz bırakılan, bir kısmı kalabalık koğuşlarda en sorunlu mahkumlarla yan yana yerleştirilerek, küflü, rutubetli, sigara dumanlı neredeyse hiç güneş görmeyen ortamlara konulan, yaşadıkları yerlerden, sürüldükleri ülkenin en uzak köşelerindeki cezaevlerinde, altı yıldır haksız ve hukuksuz olarak tutulan, sekiz bin yıllık, yani yüzlerce kez müebbetlik cezalara çarptırılan, şirketlerine, evlerine, arabalarına, banka hesaplarına, aile miraslarına, hatta emekli maaşlarına bile sözde örgütsel gelir denilerek el konulan, takım elbiselerine, gömlek, kravatlarına varıncaya kadar tüm eşyaları, T M S F tarafından haraç mezat satışa çıkarılan, içlerinde, cezaevinde kalamayacak kadar ağır hasta olanları tahliye edilmemiş, muayeneye, tedaviye, ameliyata bile gönderilmemiş ve bunlar gibi daha pek çok hukuk ve insanlık dışı zulme ve haksızlığa uğrayan, ancak, tüm bunlara rağmen kalan ömürlerini cezaevinde geçirmek pahasına dahi olsa, en sevdikleri, değer verdikleri, ahiret kardeşlerine iftira atma ihanetini akıllarından bile geçirmeyen, tertemiz insanlardır. Her biri dürüstlük, sabır, vefa, sadakat, dostluk, kardeşlik gibi erdemlerden asla taviz vermeyen samimi Müslümanlardır.